Tuğba'yı çağırmak istiyorum.
Hello.
Hoş geldin.
Aa, elektrik çarptı.
Bu koltuktan dolayı ya.
Yani sadece koltuktan dolayı mı elektrik çarptık yani?
Başladık. Evet. Çevirmeden direkt hemen söylediğim bir laftan bir şey bulmaya çalışıp yine bana doğru böyle bir hücumla ilerliyorsun.
Hı. Şimdi kimse beni doldurmadı. Şeydaymış, bilmem neymiş, hiç kimse doldurmadı.
Ama bak sende bu var. Bak mesela şurada şey söyledim, hani normal bir şekilde, yani gerçek anlamını <laughs> söyledim elektriğin çarpmasını.
Hı.
Hemen böyle direkt bir laf sokuşturdum. Ha direkt o yüzden değil mi? Aramızda bir elektrik yok.
Ya bir ilgi ama bekliyorum, anlayamıyor musun?
Ama şimdi şöyle bir şey var, evet, ama bu ilgiyi başkalarının söyleyince beklemem birazcık.
Hayır, kimse bir şey söylemedi.
Yani
Ben onlara söyledim. Onlar o yüzden bugün böyle bastırıyor.
tamam, onu neden bastırıyorlar? Şimdi şöyle bir şey var bak. Nasıl anlatayım? Kendimden örnek vereyim. Mesela biz ikimiz günaydın sohbetinde böyle birlikte ekrana gelince bütün erkeklerin hepsinin böyle arkadan kalkıp Tuğba bugün neden böyle bir şey yapmadın ya da hani herhangi bir şekilde sana karşı böyle bir puşlama veya yani ben konuşuyorum, kimse dahil olmuyor olayın içerisine çünkü olması gereken bu.
Hı hı.
Hani sen onlara her ne anlatıyorsan demek ki hani ya bilmiyorum birazcık böyle hani şöyle hani onlar da dolduruşa gelip hani bana karşı bir beklenti içerisine girip sonrasında sen onların söylemesiyle bana saldırıyorsun.
Evet.
Anladın mı?
Hayır.
Sen direkt bana söylesen ne oldu bizim bu işimiz hani bu tarzda ne yapacağız hani devam...
Dün anlamadın mı peki bir şeyleri?
Ya dün farklı, bugün farklı. Ben bugünden bahsediyorum.
Tamam, benim karın ağrım o dünden beri.
Sabahtan bahsediyorum. Tamam, olabilir. Sen bugün de onu ben sabah bahsedebilirdin orada. Söyleyebilirdin yani. Hani başka söyleyip evet sanki hani sen o olaya dahil değilmişsin de sen başkalarının hayatına sadece yorum yapıyormuşsun gibi.
Hayır, ben asıl onları fitilledim.
Ya ama işte öyle olmuyor. Sen söylesen daha hoş olurdu yani. Sonuçta hani başkalarını
Ben söylemek istiyorum ama çok istekli gözükmek de istemiyorum yani.
ama istiyorsan neden istiyorsan neden çok istekli görünmeme gibi yani böyle bir şey var mı?
Sadece ben istiyormuş gibi oluyor.
Hem söylüyorsun, hem de diyorsun ki çok çok görünmek istemiyorum.
Çünkü senden bir karşılık alamıyorum o yüzden. Ama bir karşılık alamıyorum.
Sen kızlara söyledin yani böyle söylemeler için.
Evet, yani ben söyleyin demedim. Bu konudan rahatsız olduğumu, hani artık bir şeyler olacak mı, olmayacak mı?
Ama bunu ben dürüst bir şekilde senden duymak isterdim.
Ne olacak? Bilmiyorum dedim.
Tek söylediğim şey bu.
Bilmiyorum dedim. Onlar da biz de bugün hani konuşuruz gerekirse. Hani sen çekiniyorsun belli bunu konuşmaktan.
Dediler. Evet dedim ben de.
İşte şimdi biz şöyle yani diyelim ki bir tartışmaya girdik. Sen benden çekinip gidip arkadaşlarına söyleyip onlar bana söyleyip sonra ben sana gelip ama anlamıyorsun benim söylemek istediğim şeyi.
Hayır canım, hayır. Ama bu farklı bir şey işte. Yani senden bir şey göremediğim için o anda ilişki içerisindeyken tartışsak zaten ben müdahale edeceğim. Konunun yani ana başlığı ben oluyorum. Ama burada da tamam benim.
Burada kim?
Benim ama hayır ama bak ne biliyor musun ya?
Sen de tüm ev mi? <laughs>
Senden bir şey göremiyorum. Bak bugün bir tek gördüm mesela. Günaydın'da tam bu kalsın dedin. Hani artık tamam Tuğba ve Mahir diyebildim. Bugün diyebildim.
Evet.
Ama onun dışında diyemiyordum yani.
Bak. Hep haklısın tamam.
Haksız mıyım?
Ben de bugün bunu da söyledim.
<laughs>
Yani senin hep böyle negatife odaklı oldun. Mesela bunu gördün. Hani buraya gelip de farklı bir şekilde ilerleyebilirdi bu. Tamam mı? Hani ben sana bunu söylüyorum. Bak rahatsızlığımı sana söylüyorum. Ben burayı sorunu çözmeye odaklı bir şekilde. Hani sen evet haklısın hani bu konuyu sana benim yansıtmam gerekirdi deyip hani bugün bu söylediğin şey kalsın dediğin şey hoşuma gitti deyip hani ilerlemek yerine sen ama ben senden çekiniyorum ama senden hiçbir şey görmüyorum ama sen hani hep böyle olmayan şeyleri söylüyorsun.
Evet.
Olan şeyleri sonda küçük bir şekilde ha, bugün bir tane vardı o da bu, anlatabiliyor muyum sana?
<laughs> Evet.
Ama bu kaç gündür böyle oluyor. Geliyoruz hiç zaman ayıramıyoruz birbirimize, hiç konuşamıyoruz gibisinden de yine geldin öyle. Hani birazcık daha böyle pozitif olmaya bakalım bence. Hani olan
Ama beni ne etkiledi biliyor musun? Mesaj. Çok gecikti ya böyle onun süresi falan.
bak yine şu anda <laughs> aynısını şu anda söyle tamam.
O etkiledi ama işte ve hala yani bu durumdan nasıl diyeyim tatmin değilim yani.
Tamam, peki ne yapabiliriz bunu düzeltmek için?
Bilmiyorum işte o senin yani bana bağlı bir şey değil.
Tamam.
Senin bana karşı olan nasıl diyeyim hislerin, duyguların varsa eğer ki ona bağlı bir şey. Yani sen istemediğin sürece ben sana zorla bana ilgi göster diyemem. Veya sana ısrarla bana ilgi gösterirsen böyle düzelirim, tatmin olurum da diyemem.
Ya şimdi bu konuşmayı yaptık zaten. Hani ben sana açıkladım. Önce Kırmızı Oda'da neler olduğunu dün.
Hı hı.
Hani ne yani dün gece kaçta yazdım.
Aynen.
Hani sonrasında ne yaptığımı söyledim. Onların hepsini açıkladım sana hani.
Ama mesela bu dün
Bu bir geçerli bir açıklamaydı bence. Kabul ettin zaten. Değil mi?
neyse konuşuruz sen.
Geçerli değil miydi?
Geçerliydi ama konuşuruz.
Ne?
<laughs> Bak yine elektrik çarptık.
Bizim o elektriği diyorsun evet.
<laughs> Gel bugün de ben açayım sana kapıyı.
Koltukla alakası yok. Yok yok sen geç.
<laughs>
Öyle bir şey olur mu?